Derme devşirme bir takım efsaneleri, mitolojileri İslam'a taşıyıp da peygamberimize uyarlamak kime ne kazandırır? Peygamberimizin Nur-u Muhammedi tezi işte bu.
Evet.
Nur-u Muhammedi tezi. Peygamberimizi ışınlayan, ışınladığınız zaman kamyona bindirirsiniz.
Evet hocam, bir de kamyona olimpiyatlara getirirsiniz.
Anlatabiliyor muyum? Yani ışınladığınız zaman, yani nurun ışın olduğunu kim söyledi size? Yani Allahu nuru semavati vel ard. Allah'ı ne zaman bindireceksiniz? Herhalde tıra bindirirsiniz onu efendim.
Haşa.
Yani eğer böyle bakıyorsanız peygamberimize Allah'ı gördün mü diyor. Ben enna erahu. Ben onu nasıl görebilirim ki? Fehuve nurun. O bir nurdur. Hadi buyurun. Yani o nursa, peygamberimiz de nursa, o zaman peygamberimize Allah diyenlerin nereden nereye geldiklerini anlıyor musun?
Şirket dini.
Muhammed Mustafa <clears throat> eşittir Allah. Tıklayın da görün bakalım.
Maalesef.
Tıklayın da görün bakalım.
Üstelik Kabe'de diyorlar hocam bunu ya.
Onu bilmiyordum, onu da yeni duydum.
Kabe'deydi o vaaz, Kabe'deydi.
Onu da yeni duydum. Aman Allah'ım.
Hac esnasında yapılan konuşmada maalesef.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Maalesef.
Yani şirk aynen geri döndü.
Geri döndü Mekke'ye.
Şirk geri döndü. Nereden çıkıyor bunlar? Bu kadar sapıtmak akla ziyan aziz. Adam işte yazmış.
Evet hocam.
Şiirinde İbn Faride atfedilir. Bazı eserlere de girmiş. İşte Peygamberimiz çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Miraç'ta Cebrail'i geçiyor, şunu geçiyor, bunu geçiyor, onu geçiyor. Efendim en sonunda bir perdenin önüne geçiyor. Perdeyi açardın, açmazdın. Orada bir pazarlık var falan. Perdeyi açıyor, bakıyor karşısında kendisi. Meğer kendisi kendisine gönderilmiş vahyi.
Estağfurullah.
Aman Allah'ım. Saçlarım da kalmadı ki yolayım.
Aman hocam maalesef.
Onun için azizim, bir sınır yoksa hiç sınır yok.
Evet.
Sapıtmanın sınırı yoktur.
Sınırı yok.
Onun için dininizi ciddiye alacaksınız ve dininizde mutlaka mutlaka hissiyata değil ilmiyata başvuracaksınız. Maalesef bu topraklarda İslam, avamın İslam'ı ilmiyata değil hissiyata dayanıyor. Ve maalesef malını avama satmak isteyen, yani bitli bakla satanlar da kör alıcı arıyorlar.
Evet.
Ama kardeşlerimi tenzih ediyorum, onlar kör değil. Onlar kalbiyle görenler. Kör gördüğünü zannedip de görmüyor.